Evet arkadaşlar, yeniden merhaba. Bugünkü konumuz mukarebe, reca ve şuru fiilleri. Dikkat ediyorsan fiiller diye bir grup işleyeceğiz bugün. Demek ki normal fiillerden biraz farkları var bunların. Farklı kullanımlara sahipler. Yani bildiğimiz ketebe, zehebe gibi değiller ki bunları ayrı bir fiil grubu, ayrı bir ders olarak işliyoruz. Demek ki bunların farklı anlamları cümleye kattıkları yeni şeyler var veya yeni kullanım, farklı kullanım tarzlarına sahipler. Dolayısıyla bunları e, bilmem ne fiilleri diye e, ayrı bir konuda işliyoruz. Önce bunun farkına varmış olacağız. Dolayısıyla da bugünkü göreceğimiz fiil grubundan e, cümleye kattığı bir e, i'rab durumu ve bir anlam dünyası bekleyeceğiz. Bunlar çok az fiil, cümlede e, irabı değiştiriyorlar ve farklı bir anlam katıyorlar. Bu beklentiyle şimdi ben dersime başlıyorum. Önce mukarebe fiilleri. Mukarebe fiili dediğim zaman yani yaklaşma anlamı içeren fiiller. Yaklaşma anlamı e, derken sakın şunu düşünme. Mesela araba eve yaklaştı. Bu anlamdaki bir yaklaşma değil. Ne anlamdaki bir yaklaşma? Bir fiilin gerçekleşmesiyle alakalı bir yaklaşma. Yani neredeyse oluyordu, olmak üzereydi, az kalsın oldu veya oldu olacak gibi bir anlam katacak. Bu anlamı hangi fiillerden bekleyeceğim ben? Kâdeden ve evşekeden. Bunların gördüğünüz üzere muzarileri de var. Bunların mazi ve muzarisini cümle içinde kullandığım zaman cümleden şu anlamları bekleyeceğim. Peki bu cümle içinde bunları nasıl kullanacağım? Hemen kısaca kurallara bakalım. Sonra cümlemizi oluşturalım. Diyor ki bunlar normal kâne ve benzerleri gibi kullanılır. Yani bunlar kâne ve benzerlerine nasıl isim haber varsa aynı mantığa sahiptir. Haberleri ama daima muzari fiil olarak gelir. Haber konumundaki muzari fiil var ya, onun başına en getirebilirsin diyor. İsimleri merfudur, haberleri ise cümle şeklinde olduğu için mahallem mansuptur. Bunların mazi ve muzari çekimleri yapılabilir. Bunu da göstereceğim. Mazi kullanıldıkları zaman geçmiş anlamı vereceğiz. Muzari'de ise şimdiki veya geniş zaman anlam vereceğiz. Hemen bu kuralları uygulamaya başlayalım. Ama önce normal bir cümle kuralım. Bakalım normal bir cümlemizin önüne nasıl gelecek bunlar? Öncelikle normal bir cümlemizi görmemiz gerekiyor. Şunu söyleyelim. Basit bir müpteda haber cümlesi kuruyorum. Şimdi kâdenin ismini hiç görme. Ben normal müpteda haber yazıyorum. Çok bariz bir cümle yazacağım. Et-tiflü, tamam. Et-tiflü yeskutu. Et-tıflu yeskutu diye ba- basit bir müpteda haber cümlesi kurdum. Et-tıflu demek isimle başlayan bir cümledir. E, müptedadır. Yeskutu ise fiil cümlesi şeklinde et-tıflü'nün neyidir? Haberidir. Et-tıflu yeskutu irabı bu şekilde yaptım. Anlamı nedir? Çocuk yeskutu düşüyor, değil mi? Çocuk düşüyor. Burada herhangi bir problem yok. Peki bu cümleyi kâde ve benzerleriyle birlikte yazsam nasıl olacak? Şimdi başa Kâde'yi yazıyorum. Yanına az önceki müptedamı getirdim. Et-tıflü'yü yazdım. Yanına ise az önceki haberim olan yeskutu'yu ekliyorum. Yani az önce yaptığım cümlenin üstüne sadece kâde'yi ekledim. Gördüğünüz üzere et-tıflü yeskutu cümlemin önüne sadece kâde'yi getirerek cümlemi değiştirmiş oldum. Kâde'yi istiyorsan sonradan eklediğimiz için maviye çizebiliriz. Kâde'yi ekledim bu cümleye. Peki cümlem şimdi ne anlama geldi? Önce anlam değişikliğine bakalım. Bak hiç şeklen bir değişiklik yapamıyor. Çünkü e, kâde e, ismini merfu yapacak, haberi ise mahallen mansup zaten. Hani şekilsel bir değişiklik yapamıyor. Sadece irabını değiştirdi. Anlam ne oldu? Önce anlama bakarım. Et-tıflu yeskutu, çocuk düşüyor anlamına geliyordu. Kâde tıflu yeskutu ise ne oldu? Çocuk neredeyse düşecekti, neredeyse düşüyordu anlamına geldi. Gördün mü? Çocuk neredeyse düşüyordu anlamı kazanmış oldu. Anlam farkını çok bariz bir şekilde gördük. Demek ki bunlar anlam olarak cümleye bir şey katıyorlar. Önce bunun farkına varacağız. İki, şeklen değişiklik yaptı. İrab olarak yani. Şeklen dediğim zaman Arapçada irab olarak anlayacaksın. Nasıl değişiklik yaptığına bakacağız. Bir önceki cümlemde et-tıflü neydi? Müptedaydı. Müptedadır, merfudur. Ee, alameti dammedir. Lafzen e, merfu olduğu için alametini ben görüyorum burada. Lafzen damme ile merfudur diyorum. Yeskutu ise nedir? Müptedanın olduğu yerde ne olacak? Haber olacak. Bunu asla unutma. Müptedayı gördükten sonra o cümlede kesinlikle bir haber ara. Habersiz bir müpteda olamaz. Yeskutu nedir? Haberdir. Hangi i'rab konumundadır? Merfudur. Peki nasıl merfu? Cümle şeklinde bir haber olduğu için bak hocam yeskutu e, nasıl cümle şeklinde tek bir fiil ya fark etmez. Bak istiyorsan şöyle bir şey yazalım. Mine süllemi yazdık. Merdivenlerden düşüyor dedik. Mesela mine süllemi mesaen diyelim. E, şey el-ane falan diyelim istiyorsan. El-ane fark etmez. Yani cümleyi istediğin kadar uzatabilirsin. Hiç önemli değil. İstiyorsan da cümleyi tek bir fiilden oluşturabilirsin. Yine hiç önemli değil. Bu her halükarda cümle şeklinde haberdir. Yani bir yerde bir fiil görsem de o fiil cümlesi şeklinde haberdir. Fiille beraber yirmi beş tane farklı kelime görsem de o yine fiil cümlesi şeklinde haberdir. Cümle şeklindeki ögeler ise mahallen irab edilir. Hocam dammeyi görmüyor musun? Ya o bizi hiç ilgilendirmiyor. Bak ne dedim? Fiil gördükten sonra o artık benim için bir cümledir. Bitti. Ben dolayısıyla bunu böyle düşüneyim istiyorsan uzun bir cümle olarak da varsayabilirsin. Cümle şeklinde haber olduğu için mahallen merfudur demiştim. Buraya geldik. Kâde nedir? Nakıs fiillerimizden biridir. Anlam olarak nakıs. Yani hocam ortası illetli olduğu için mi nakıs diyorsun? Hayır. Ee, anlam olarak nakıs fiil diyorum. Nasıl yani?
Şimdi Mahmut güldü. Güldü fiili ne yaptı? Cümleyi tam olarak bitirmene sebep oldu. Tam bir fiildir. Mahmut güldü. Tam bir anlam verir sana. Mahmut güldü dediğin zaman anlarsın bu cümleyi. Ama kâde ile bir cümle kurayım sana. Mahmut neredeyse. Ne oldu? Neredeyse anlamı cümleyi tamamlayabildi mi? Tamamlayamadı. Dolayısıyla anlam olarak muhatabı tatmin edemediği için buna nakıs diyoruz, eksik diyoruz. Bundan dolayı bunlar nakıstır. Yoksa şeklen e, sarf açısından e, olması bizi hiç ilgilendirmiyor. Sarfla hiçbir alakamız yok. Et-tıflü kâdenin ismidir, merfudur. Lafzen merfu olduğu için alametini ve görüyorum. Nedir? Lafzen damme ile merfudur. Geldim yeskutu cümlesine. Yeskutu cümlesini dediğin gibi bu şekilde yine çoğaltabilirsin. Hiç önemli değil. Sonuçta bunun cümlesi her zaman fiili muzari şeklinde gelecek. Yani şöyle bir kâdenin haberi yoktur. Kâde et-tıflu ne cihan diyelim. Böyle bir haber yok. Yani müfret bir haber yok. Tek bir isim olarak bunun haberi gelemiyor. Böyle bir cümle hatalı bir cümle. Bunun haberi muzari fiil olarak gelmesi gerekiyor. Dolayısıyla da yeskutu cümlesi ne diyorum ben? Kâdenin haberidir. Mahallen mansuptur. Bize demişti ki muzari fiili enli de kullanabilirsin. Yani şöyle de gelebilir. Ee, yes, ku, tu, en yeskuta şeklinde, tamam mı? Ee, bu da yine e, bir cümle haberdir. Yine bunu da mahallen mansup diyeceğim. Sakın buna hocam sonunda feta görüyorum falan deme. Alakası yok. Bu bir sonuçta fiil varsa bizim için ne dedik? Cümle şeklinde haber olacak demiştik. Buna da yine mahallen mansup diyoruz. Demek ki kâdeden sonra kâde artı isim, yani formülümüz şöyle oldu. Kâde, e, buraya bir isim geliyor. Kâdenin ismi, ismi. Buraya ise muzari e, fiil. Kombinasyonumuz bu şekilde. Bu halde, bu durumda mantıklı olduğu müddetçe biz ne yapıyoruz? Cümlemizi, kâdeli cümlemizi oluşturabiliyoruz. Şimdi bir de size şunu göstereceğim. Ee, bu müennes de oluyor. Önce o müennesini göstereyim istiyorsan. Mesela kâdet e, te olurdu. E, normal kâne gibi düşün bunu. El bintü olsaydı, el bintü. Muzari fiilim ona göre değişiyor. Bunlara dikkat ediyorum. E, bunları unutmuyorum. Her zaman tıflıyla yapılmaz. Kâdet el bintü teskutu yani veya kâdet el benetü e, yeskutne gibi. Yani isim değiştiği zaman e, fiilimizin de değiştiğine lütfen dikkat edelim. E, yeskutu, yeskutani, yeskutani, teskutu, teskutani, yeskutna e, şeklinde fiilimizi çekiyoruz. Buradaki isme göre e, fiil çekimimizi uyduruyoruz. Bunu unutmuyoruz. Bir de şunu göstereyim. Bazen kâdenin ismi zamir olarak gelir. Muttasıl bir zamir. Merfu muttasıl zamir. Hani kâde ve benzeri nedir? Bir fiildir sonuçta. Zehebeye eklenen zamirler buna da eklenir. Mesela zehebtü, ben gittim. Bu kâdeye eklenen bir zamir de olabilir. Buna dikkat ederim. Mesela kittü dedik mesela.
Bu kâdeye eklenen bir zamir gördüğün zaman artık devamında bir isim bekleme. Çünkü artık bunun ismi zamir bir zamir olarak gelmiştir. Yani buradaki tü artık kâdenin neyidir? İsmidir. Dolayısıyla kâdenin çekimini iyi bilmek gerekiyor. Dolayısıyla burada isim beklemiyorum artık çünkü ismimi orada kullandım. Ne bekleyeceğim direkt? Devamında direkt bir fiili muzari bekleyeceğim. Kâdenin haberini bekleyeceğim. Ne yazacağım orada? Fiili kendime göre uyduruyorum tabii ki. Esku tu işte mine süllemi de yine. Ne yapıyordum? Merdivenden az kalsın düşüyordum. Ama düşmedim. Az kalsın düşüyordum. Tamam mı? Bunu muzari yapabilirsin. Ekedü yapabilirsin. Ekedü. Bak muzariyi kendime göre çekimledim. Ekedü eskutu minesu. Neredeyse düşüyor, düşüyorum ya. Neredeyse düşüyorum. Hala düşme ihtimalim var. Bak muzaride. Neredeyse düşüyorum ya falan diyorsun. Ama mazi olduğu zaman bak anlam değişecek. Neredeyse düşüyordum, düşecektim. Az kalsın düşecektim anlamına geldi. Mazi olduğu zaman böyle. Düşecektin ama o ihtimal artık kalktı. Muzari kullandığın zaman kâdeyi e, muzaride hala daha düşme ihtimalin var demektir. Evşektü de yapabilir miyim hocam? Tabii ki yapabilirsin. Aynı anlama geliyor sonuçta. Evşektü dedim. Neredeyse düşüyordum e, merdivenlerden. Tü nedir? Evşekenin e, ismidir. E, artık zamir olduğu için ben buna ne diyorum? Mahallen merfudur. Zamirleri her zaman böyle yer çünkü damme üzere mebnidir. Tamam. Kitte olabilir mesela. Kitte. Sen ne yapıyordun? O zaman teskutu olur. Teskutu. Bu şekilde bütün zamirlere uygun halde bunun çekimini yapabilirsin. Demek ki kâde ve evşeke neymiş? Cümleme neredeyse az kalsın anlamı katıyormuş. Kendisinden sonra bir isim istiyor. Ondan sonra ise bir fiil muzari veya enli bir fiil muzari ile böyle bir anlam veriyor. Kâdenin isminin marife olmasına dikkat edelim. Her zaman söylediğim gibi kânenin ismi, kâdenin ismi ve innenin ismi gibi durumlarda marife isimler kullanmaya özen gösterelim. Bunu geçiyorum. Şimdi ne oldu? Reca anlamına gelen fiiller. Ne yapacağız burada? Reca ediyorum diyeceğiz. E, reca ediyorum bu bahsi kapatmayalım, bu bahse devam edelim dememiz gerekiyor. Tek bir fiilimiz var burada. Ase ne anlama gelecek? Umarım anlamına gelecek. İnşallah anlamına gelecek. Önce kurallarını okuyalım, sonra uygulamasını yapalım. İsim cümlesinin başına geliyor. Çok güzel, aynı kâde gibi. İsim cümlesinin başına geldiği için müptedayı artık merfu olarak bırakıyor. Haberi ise mahalle mansup yapacak. Çünkü e, haberi fiili muzari gelecek yine. Bunun asenin sadece mazisi var. Yani aseyi tutup ben ya se falan yapamam. Şöyle bir e, bunun muzarisi falan yok tabii ki. Bunu e, bize söylüyor. Ase'yi çekebilirsin. Müennes falan olabilir. Ona problem yok. Ase fiilinden sonra ne olur? Bir isim kullan diyor. Hemen enli fiili muzari getirmemeye özen göster diyor. Bunun haberi enli muzari olarak gelir. Yani ase artı isim artı enli muzari.
Ee, ama muzarinin başına eni kullanmaya da bilirsin diyor. Aynı aşağı yukarı kâde evşeki gibi. Hemen yapalım. Şimdi az önce bir cümle kurduk. Yine aynı şekilde biz e, bir cümlemizi kuralım. E, bakalım ne olacak. Et-tıflü veya Mahmud'un diyeyim istiyorsan. Mahmud'un, bu, buraya Mahmud daha iyi oluyordu. Mahmud'un e, yencehu diyelim. Yencehu. Mahmud'un yen, yencehu cümlesine bak. İsimle başlayan bir müpteda haber cümlesi. Mahmud müptedadır. Yencehu ise onun haberidir değil mi? Haberidir. Ee, nedir? Fiil cümlesi şeklinde haber olduğu için mahallen merfudur. Bak sadece bura müpteda haber henüz. Müpteda haber. Henüz nakıs fiili eklemedim. İstiyorsan şöyle yapayım. Senin için daha netleştirelim bunu. Müpteda yazalım şuraya. Müpteda. Buraya ise e, Ase'nin e, cümlesini yazmaya çalışalım. Ase'nin ismi diyelim. Buraya ise haberi diyelim. Tamam, yeni cümleyi oraya yazacağız. Şimdi Mahmud'un yencehu cümlesinde nedir? Mahmud başarılı oluyor anlamına geliyor. Mahmud başarılı oluyor. Geldik bu cümlenin başına hadi ase koyalım. Alıyorum bu cümleyi buraya yazıyorum. Ee, ve sadece üstüne ne yapacağım? Ase'yi getireceğim. Ase'yi getirdim. Bak cümlenin başına sadece ase'yi koydum. Cümlede şekilsel bir değişiklik yok ama i'rab olarak değiştirecek tabii ki. Ase umarım Mahmud'un Mahmud yencehu başarılı olur. Dedi ki bunun muzarisini genellikle enli kullanmaya çalış. Yani e, genellikle bunu tercih et. Gelmeyebilir mi? Gelmeyebilir. Sıkıntı yok. Yani yencehu şeklinde de e, karşımıza çıkar mı? Çıkabilir. Ama öncelik enli olmasına verelim. Yani e, ase gördüğüm bir e, cümlede e, haber konumuna koyacağım muzari enli kullanmaya gayret et dedi. Biz de sıkıntı değil dedik. Bunu enli kullanıyoruz. Ase nedir? Yine nakıs fiillerimizden biridir. Reca fiilidir. Mahmudun nedir? Ase'nin ismidir. E, lafzen damme ile merfudur. En yenceha ifadesi nedir? En yenceha istiyorsan uzatalım. Fil e, imtihani gaden. Artık istediğin kadar uzatabilirsin. Hiç önemli değil. En yenceha fil imtihani cümlesinin tamamı ise nedir? Ase'nin haberidir. Mahallen mansuptur. Dediğim gibi burada fiil olduktan sonra artık sakın en yenceha demiş e, fetha görüyorum falan deme. Burası bizim için bir cümledir artık. Cümle şeklinde haber olduğu için de ne diyorum ben? Buna mahallen mansuptur diyorum. Ase Mahmud'un yencehu olur mu? Olur ama enli olmasını tercih ediyoruz. Buna tercih e, sebebi diye söyleyelim. Geçiyorum. Ase'yi de geçtik. Şimdi ise şuru başlama anlamına gelen fiiller. Ne diyecek yani bu fiiller? Yapmaya başladı, yapmaya başladık gibi anlamlar verecek. Bunlara şuru fiilleri diyorum. Hangi fiiller bunlar? Bede'e, şera'a, ehaze, hebbe, ceale. Bunları ezbere bileyim mi? Tabii ki ezbere bilsen çok iyi olur. Ezbere bilmeden çünkü tanıyamayız.
Bunlar da yine ismi cümlesinin başına geliyorlar. Aynı müptedayı merfu bırakıyor. Haberi mahallen mansup yapıyor. Önemli noktamız şurası. Haber konumundaki yukarıdaki e, fiil çeşitlerinde haber konumundaki muzari'nin başına en getiriyorduk. Diyor ki burada getirme, e, en, ensiz kullan fiili muzariyi. Bunların mazilerini hep kullanıyoruz. Yani bede'yi muzari yebde'u yapmıyoruz. Buradaki fiillerin haberi takımı önemli değil. Şimdi cümlemizi yapalım. Mesela e, et-tıflu et-tıflu yedhakü diyelim. Yedhakü. Bu normal bir nedir? Müpteda haber cümlesi. İstiyorsan şunu aşağıya alayım ki e, ne olduğunu anlayalım. Şöyle yapalım. E, buna müpteda diyelim. E, müpteda, buna ise fiil cümlesi haber, e, fiil cümlesi şeklinde, fiil cümlesi şeklinde diyebilirsin. Haberin türleri var. Haberin türleri konusunda bir daha izleyebilirsin. Çocuk yadhaku gülüyor demek. Çocuk gülüyor demek. Normal bir müpteda haber cümlesi. Et-tıflü müpteda lafzen dammeyle merfu yadhaku fiil cümlesi şeklinde haberdir. Mahallen yine merfudur. Çünkü müptedanın haberi. Ben bu cümleyi alacağım. Başına şuru fiillerinden birini koyacağım. Şurayı silelim çünkü eski anlam bunlar. Evet. Başına yukarıdaki fiillerden bir tanesini koyacağım. Hocam istediğimi koyayım mı? Tabii ki koy. Ben ehaze'yi koymak istiyorum. Ehaze. Ehaze et-tıflu yadhaku. Şimdi ne oldu? Bir, anlam değişti. Az önce et-tıflu yadhaku öğrenci çocuk gülüyordu. Gülüyor anlamına geliyordu. Şimdi ise çocuk gülmeye başladı anlamına geliyor. Çocuk gülmeye başladı anlamına geliyor. Az önce ben tıfluya müpteda demiştim ya da haküye haber demiştim. Burada ise et-tıfluya ehaze'nin yani şuru fiilinin ismi diyorum. E, lafzen damme ile merfu. Haberini ise ne diyorum? E, fiil cümlesi şeklinde haberidir. E, mahallen mansuptur diyorum. Bak haberi mahallen mansup yazalım istiyorsan şuna. E, mahallen mansup. Bunu da görmüş ol burada. Şimdi bunu değiştirince bu da değişiyor. Yine ona dikkat edin. Mesela el atfal olsun bu. Cemi yaptık. Ee, bunun ne olacak? Bu da onun cemisi olacak tabii ki. Bir aralarındaki uyuma ne olur dikkat et. Ee, yadhakune. El atfalu yadhakune. Cemi bir isim, cemi bir haber istiyor. Ehazet olsun bu. Bu da el benatü olsun. Değil mi? Bu da yadhakne olacak. Ona göre şekil değiştirecek. Bunları asla atlama. Bunlarda bir e, hata yapabilirsin. Ehazet el benatü yadhakne. Ne olmalıydı bunların e, başlama fiilleri? Her zaman mazi şekilde kullanmalı, kullanılmalıydı. Kendilerinden sonra bir isim gelmeliydi ve kendilerinden sonra yine bir fiili muzari gelmeliydi. Demek ki buraya ehaze'yi yazdım. Buraya isim getiriyorum. Buraya ise fiili muzari. Kombinasyonum bu şekilde geliyor. Kesinlikle en yedhake şeklinde olduğu gibi e, Ne yapamıyorum? Enli bir fiili muzari başlama fiillerinin haberine getiremiyorum. Bak başlama fiilini gördüğün zaman devamındaki muzari fiil enli gelemiyor. Buna dikkat ediyorum. Asla bunu bunu gördüğüm zaman burada bir gramer hatası var demektir. Bunu da unutmuyorum. Ve şunu da yapmıyorum. Şimdi ehazet el e, bintü mesela el kitabe diyelim. El kitabe. Ehazet el bintü el kitabe. Şimdi başlama fiili var gibi gözüküyor. El bintü isim çok güzel. Başlama fiilinden sonra gelmiş. Ama devamında dikkat et. Kim geldi? Fiil geldi mi? Gelmedi. Ne geldi? İsim geldi. O zaman bak başlama fiili artı isim artı fiili muzari gelmezse başlama fiili anlamını kaybeder. O zaman başlama fiili başladı anlamına gelmez. Bu normal ehazeye aldı anlamına döner. Kız kitabı aldı anlamını kazanır. Demek ki isimden sonra buraya haber konumuna fiili muzari gelmeli. Fiili muzari gelmezse başlama fiilleri anlamlarını kaybederler. Başka bir örnek daha vereyim. Hebbe'den örnek verelim. Yukarıda hebbe var, dikkat et. Ee, e, hebbe. Bak şimdi. Hebbe e, el e, et talibu diyelim. Et talibu yakra'u. Şimdi başlama fiili var, sonra isim var, sonra fiili muzari gelmiş mi haber konumunda? Gelmiş. O zaman hebbe başlama başladı anlamına gelir. Yani e, öğrenci okumaya başladı. Ama hebbeden sonra, tamam mı? Hebbeden sonra hebbet olsun. O, rüzgar olduğu için hebbet errihu diyelim. Rüzgar işte e, fis sabahi diyelim. Bak şimdi hebbeden sonra isim var mı? Var. Devamında ne gelmiş? E, harfi celli bir. Devamında peki muzari falan görüyor muyum? E, görmüyorum. O zaman ne oldu? Burada bir yine başlama anlamı yoktur. Hebbe normalde rüzgar esti anlamına falan gelir. Burada da sabahleyin rüzgar esti anlamına gelen bir cümle oluyor. İsmimiz e, şimdi bu fiillerin isimleri mesela e, bede'e e, bu isimler isim tamlaması falan da olabilir. Buna dikkat et. Mesela e, muallimus saffi diyelim. E, şimdi bede'nin ismi isim tamlaması şeklinde geldi. Gelebilir. E, yeşrahu diyelim buna da yine. Yani bede'nin isminin böyle isim tamlaması şeklinde gelmesi seni şaşırtmasın. Tamam mı? Burada yine muzafı ben ne olarak alıyorum? Bede'nin ismi olarak alıyorum. Bu muzafı ileyhtir. Devamında bir yine fiili muzari aramaya devam ediyorum. Yani hemen iki ismi yan yana görünce şaşırma. Ee, izafetler ve isim tamlamaları, şey sıfat tamlamaları e, bu şekilde bede'nin ismi olarak gelebilir. Mesela bede'e El muallimul cedidü. Hemen e, el muallimul cedidü'yü gördüğün zaman el muallimuya beden ismi el cedidiye el cedidu'ya el cedidu kelimesine haber deme. Devamında fiili muzari aramaya devam et. E, çünkü isim tamlamasını biliyorsun. E, beraber gelse bile muzafın ile hiçbir işe yaramaz. Sadece muzafın ileyhtir. Sıfat tamlamasında ise mevsufa ben bir öge ismi veriyorum. El cedid ise sıfat, sıfat olmaya devam ediyor. Yani bede başlama fiildir muallim onun ismidir. El muallim onun ismidir. Yeşrahu yine onun haberidir. Mahallen mansuptur diyorum. Konunun özetini şöyle gösteriyorum. Mukarebe, reca ve şuru fiillerini gördük. Bunlar e, cümle başına geliyordu. İsim cümlesinin başına geliyordu. İsim cümlesinde anlam değişikliği oluşturuyorlardı. E, kendilerinden sonra bir isim alıyorlar. Devamında ise bir fiili muzari alıyorlardı. Başlama fiilleri sadece fiili muzariyi yalın halde alıyordu. Ensiz alıyordu. E, mukarebe fiilleri genellikle fiili muzari yalın halde alır. Bazen enli. Ase ise genellikle enli alır. Bazen de fiili muzariyi yalın halde alır. Anlamlarını hemen verelim. Evşeket tıflu yencehu. Çocuk e, neredeyse başarıyordu. Aset tıflu en yenceha. Çocuk umarım başarır. Şer'at tıflu yencehu. Çocuk başarılı olmaya başladı. Hadi gelin birkaç cümle görelim ve dersimizi bitirelim. Kâdel lâ'ibûne yuseccilûne hedefen fi'd-dakîkatil ahîrati diyelim. Kâde bildiğin bizim e, ne fiillerimizden, mukarebe fiillerimizden. El-lâ'ibûne nedir? Kâde'nin ismidir. Vav ile lafzen merfudur. Bak vav ile lafzen merfudur. Çünkü cem müzekker salim. Yuseccilûne cümlesi ise nedir? E, kâde'nin haberidir. Mahallen mansuptur. Ne dedi? Oyuncular son dakikada az kalsın gol atıyorlardı ama atamadılar. Yüseccilûne hedefen biliyorsun gol atmak. Biraz futboldan cümle kuralım. Kâne kâde harisul merme harisul merme yumsikü bil kürati. Kâde yine bizim bildiğimiz kâde. Ev şeke de olabilir istiyorsan. Buraya ev şeke koyalım bir de. Ev şeke olsun. Ev şeke kâde ve benzerlerinden biri, yani mukarebe fiildir. Harisu e, kâdenin ismidir. Merme biliyorsun muzafun ileyhi. Yumsikü devamında gelen bu ise fiili muzarim, yani ev şekenin haberidir. Mahallen mansuptur. E, kaleci neredeyse az kalsın topu tutuyordu. Kaleci neredeyse topu tutuyordu ama tutamadı ve gol oldu. Bak, topu tutamadı. Tutamadı yani. Evet, buradan ee, evet tutamayan kalecilerimize, son dakika gol yiyen e, kalecilerimize selam olsun e, diyelim. İsim e, zikretmeyelim. Evet. Bede tıflu yel'abu fil hadikati. Bede biliyorsun şuru fiillerimizden biri. Et tıflu çocuk, yel'abu ise onun e, haberidir. Mahalle mansuptur. Bahçede Çocuk bahçede oynamaya başladı. Bede'nin yerine hocam ceale yapsak olur mu? Tabii ki olur, niye olmasın? Ceale yapalım. Ceale başladı. El amilu işçi yuslihu ne yapmaya? Tamir etmeye başladı. El alete makineyi bir sür'atin hızlıca. Hızlıca e, makineyi tamir etmeye başladı. Kâdet es-sefinetü teğragu fil asifeti. Bu tarz cümleler böyle zihnimizde daha kolay kalır diye düşünüyorum. E, gemi e, gariga yagragu teğragu biliyorsun batıyordu. Kâdet es-sefinetü gemi neredeyse e, fırtınada batıyordu ama batmadı. Evet. Neredeyse batıyordu ama oradan kâdet es-sefinetü ismi, teğragu ise haberi mahallen mansup. Bir daha uzun bir cümle kuralım. Ee, sonra bir ayetle bitirelim. Kânet, kâdet talibu yencehu fil imtihani. Öğrenci imtihanda başarılı oluyordu neredeyse. Neredeyse az kalsın başarıyordu. Lakinnehu fakat o ne yaptı? Ehta hatalar yaptı. Fi ba'dil esileti bazı sorularda biraz uzun cümlede bunu gör istedim. Şimdi ise ayeti kerimeye bakalım. Kâdeyi daha iyi anlayacağımızı düşünüyorum. Hazreti Musa biliyorsun emirleri almaya gidiyor Tur Dağı'na. Ee, sonra e, kavmini Hazreti Harun'a emanet ediyordu. Sonra dönünce, e, dönene kadar kavmi tekrar eski o, o dalalet günlerine geri dönüyordu. Velemme raca'a Musa, Hazreti Musa dönünce ile kavmi kavmine gadbane esifen, e, yani sinirli ve üzgün bir şekilde dönünce gale e, kavmine diyor bi'seme haleftumuni min ba'di, yani benim arkamdan yine kötü şeyler mi yapmaya başladınız? E'aciltum emre rabbikum, ya bu kadar acele mi ettiniz diyor. Sonra ne yapıyor? Ve elkal elvaha, elindeki hani e, yazıtlar var ya, e, onun emir tabloları. E, onu atıyor, e, attı. Ve ehaze bi ra'si ahihi, ne yaptı? E, kardeşinin e, başından tuttu, yakasına yapıştı. Yecurruhu onu, yecurruhu ileyhi onu çekiştiriyor. Ve gale ne dedi e, kardeşine Hazreti Harun'a? Yebne e, galebne ümme innel kavme istada ha şey e, söyledi, pardon, Hazreti Harun söylüyor. Ey e, anamın oğlu, ey kardeşim, innel kavme kavim e, istada'afuni, beni zayıf gördüler, beni küçük buldular, beni zayıf buldular. Ve kâdû yaktulûneni, ve beni neredeyse öldüreceklerdi. Yani Hazreti Harun kavminin e, o sapkınlıklarına, dalaletine engel olmaya çalışıyor. Ama diyor ki kavim beni zayıf buldu. Yani kavim beni dinlemedi ve ve kâdû, ve neredeyse onlar ne yapacaktı? Yaktulûneni, beni öldüreceklerdi. Ben sana e, şunu söylemiştim. Dedim ki bak kâdeye zamir bitiştiği zaman zamire kâdenin ismi olarak e, irab ver. Ben de burada öyle yapıyorum. Kâdenin ismi nedir burada? Vav'dır. Mahallen merfudur. Zamir olduğu için mahallen merfudur diyorum. Yaktulûneni e, ifadesi ise gördüğünüzde fiili muzari olarak kâdenin haberi şeklinde geldi. Bu da nedir? Kâdenin haberidir ve mahallen mansuptur.
Evet, dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.